Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hazırız. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Aksiyon başladı bile.
Ludovic Giuly'yi dikkatle izliyor olacağım.
Sence bugünkü rolü nedir Müjdat?
Ceza sahası çevresinde ve içerisinde işine yarayacak boşluklar arayarak aralara koşu yapacağını düşünüyorum. Yardımcı forvet veya kanat oyuncusu rolünde olacak.
Güzel okudu. Robertson birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İlginç bir top geldi. Fernando Torres fırsat peşinde. Şut deniyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Beckham topun başına geçiyor. Her zamanki gibi.
Evet, ilk bakışta o kadar önemli görünmese de oldukça önemli bir pozisyon.
Gol! Galatasaray'ın golü! Güzeller güzeli bir gol. Müthiş vurdu.
The goal scorer for Galatasaray after eleven minutes is number twenty-three, David Beckham.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum.
David Beckham.
Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm.
David Beckham.
Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sağ kanada oynadı. Top Kylian Mbappe'de. Topla bu şuta çeviriyor. Aradan gönderiyor. Etrafında kimse yok. Beckham. Müthiş fırsat. Ve top havada. Takım arkadaşını yolladı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Şimdi Victor Osimhen'de. Şut mu geliyor? Harry Kane! Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Güzel yakaladı. Can sıkıcı bir durum. Uzaktan denedi. Tehlike şimdilik geçti. Hemen müdahale etti. Daha iyi paslar gördük. Sol kanada oynadı. Vinicius Junior'da top. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Vinicius Junior takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Kullanacakları ikinci korner bu. Tribünler her şeyi açıklıyor. Top açıkta kalıyor. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Ani bir kontratak şansı. Birilerini arıyor. İlerliyor Fernando Torres. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geç. Şutu gönderdi. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Madrid için kontratak fırsatı.
Two added minutes has been indicated.
Vinicius Junior kurtulmayı başardı. Vinicius Junior! Bir anlığına zaman dondu. Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Çok önemli bir müdahale. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Madrid henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Başarabilir mi? Tekrar denedi. Kane! Gol geldi. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Madrid skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Alexander Arnold ve pasa müdahale geldi. Orta müthiş fırsat. Offside'e yakalandı. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Mükemmel oynadı. Kane ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Kaleyi deniyor. Van Dijk uzaklaştırıyor. Fırsat yaratabilir. Batistuta! Bakalım ilk kim yetişecek? Sorunsuz uzaklaştırdı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Pas yerini bulamadı. Van Dijk güzel uzaklaştırdı. Akanji ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Valverde. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Owen. Ve müdahale geliyor.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Top kalecide. Sağa doğru. Julie tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Kylian Mbappe pası yakalamak istiyor. Osimhen. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Harry Kane!
Gol! Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Evet, kaçınılmaz son.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Two added minutes has been indicated.
Madrid maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maç henüz bitmedi.
Ve maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Kane maçın adamı ödülünü alıyor.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Madrid işi son dakikalara bıraktı. Bizim de güzel bir mücadele izlememize olanak sağladı.
Bu maçın kaderi beraberlik gibi görünüyordu ama takımı tebrik etmek lazım. Bir yolunu bulup kazan.